Allah'ım o kadar sinirliyim ki artık niye sinirlendiğimi bilemiyorum ya.
Ben de sinirimi bundan sonra direkt dışarı vuracağım abisi. Şöyle Yiğit gelsin de ona karşı bir dışa vurumcu olayım diyorum.
Oh!
Ama önce bir çövdüreyim ben, dur. Ya da dur. Yiğit gelsin, onu bir döveyim. Ondan sonra üzerine septiririm.
Şu halimize bakın ya. Öfkeden ter içinde kaldık. Ben artık başka duygular yüzünden ter içinde kalmak istiyorum.
He, hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye diyorsun yani? Dalgalandım da duruldum diyorsun. Şişt, şişt. Sakin ol, sinirlerine hakim ol diyorsun ha.
Öfke aşamasından sonra sıra pazarlığa gelir. Kişi kendi kendine yeminler eder, yaptığı hataları tekrarlamaya karar verir.
O zaman ben artık bunu içimde tutmayayım ya. Prostat bundan oluyor diyorlar. Ben bir çövdüreyim geleyim.
Bu evin hali ne lan böyle? Ana, hırsız mı girmiş? Bir dakika, bir dakika. Hırsızdan önce asıl siz nasıl girdiniz bu eve?
Şükrişko, ben bu evde yaşıyorum ya, unuttun mu?
Allah'ım, hep bu anı beklemiştim. Çok teşekkür ederim. Artık Eda da olmadığına göre Emrah, Emrah, Emrah bu evden defol! Defol, defol, defol!
Sakin ol Şükriye abla. Biz öfke aşamasını atlattık. Pazarlık aşamasına geçtik. Relax baby.
Evet doğru. Şükriye, Eda'nın odasını kaçtan veriyorsun kız? Ver elini bir pazarlık yapalım.
Ben 10 lira. Eda'nın yerini söylersen benden sana helalinden 1000 lira.
Pazarlık aşamasından anladıklarına bak. Ayrılık aşamalarını bu kadar yalan yanlış anlayan bir tayfa görmedim ya.
Siz ne saçmalıyorsunuz ya? Bir kere sana o odayı vereceğime o odayı havaya uçururum daha iyi. Sana o kızı vereceğime o kızı... Eda'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Bilsem de söylemezdim zaten. Eda gitmekle çok iyi yaptı ayrıca. Ya ne olacaktı? Sizin yanınızda kalacaktı da gaffayı mı yiyeceğiydi?
Pazarlık sünnettendir yenge. Hadi 1500 lira olsun ama bak bu son. Hadi kızım.
Ha, geldin mi sonunda? Nerede o? Ha? O minnacık ağzını, nizami burnunu, cici bici çenesini kırdığımın kenafir gözlüsü nerede? Hoş, bu Haydar'ın tadına baktıktan sonra onu kimse böyle tarif edemeyecek. Eciş bücüş nerede diyecekler lan? Ne? Öfke aşamasında kaldım, ne yapayım? Havlu koyar insan içeri.
Havada bozdu mu ya, ne diyorsun?
Halbuki bir önceki sahne güneşliydi.
Ulan ne lan, küpe mi?
Kol düğmesi lan.
Buyurun beyler, nasıl yardımcı olabilirim?
Metin ve Emrah'ın başına gelebilecek en kötü şey gelmişti. Güzel tezgahtar kız. Artık kızın tezgahına düştüler bir kere. Hiçbir şeye hayır diyemezler.
Ulan ne karılar var be!
Ulan ne erkekler var be! Bunları damızlık diye kullansan para basarsın. Siz kimsiniz? Söyleyin, ne arzuluyorsunuz? Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben gördüm lan.
Metin dur. Metin bak burnunun üstüne yiyecek ama gazeteyi bir dur lan.
Pardon hanımefendi. Müsaitseniz bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
La bu tarafta.
Siz ona bakmayın hanımefendi. Bana bakın. Ben de bir takım elbise bakıyorum. Böylelikle uzun uzun bakışmış oluruz.
Peki beyler siz ne işle meşgulsünüz?
Efendim ben uluslararası bir şirkette championship manager'ım. Arkadaşım da bizim mahallenin tesisatçısı.
Borla çalışan motor yaptım ben.
Çok güzel, çok güzel. Ben sizi şöyle alayım. Hem soyunma kabinleri de o tarafta.
Metin, soyunma kabini falan olan yere gidiyor ya. Ne yapıyoruz biz? Petito bak kız yılan gibi bir şey. Bu bizim gençliğimizi alır gibime geliyor. Kazuklamaz bizi değil mi lan?
<laughs> Keriz adam. Sen daha Metin abini tanımamışsın. Bu kız var ya bu kız. Benden hoşlandı oğlum. Benimle evlenmek istiyor. İnsan müstakbel eşini gazuklar mı?
Evet, yakışıklılar. Tam sizin o kaslı bedeninize oturacak takımlar. Zaten son zamanlarda Yozgatlı erkeklerin de tercihi bunlar.
Yozgatlı erkekler mi? İtalyan erkekleri olmasın o sinyorita?
<laughs> Salak.
Salak falan bana küfür ediyor. Aramızda bir etkileşim oldu.
Tabii ki Yozgat. Yozgat dünyanın moda başkenti olma yolunda Milano'yu geçti. Hatta geçen hafta Yozgat Fashion Week düzenlendi. After party'yi de Boğazlıyan'da yaptık. Yoksa takip etmediniz mi?
<laughs> Küçük şeytan. Ettim etmem mi? Hatta artık İtalyan kesim diye bir şey yok. Yozgat biçim var.
Bravo. Aynen öyle. Bunlar da Yozgat biçim. Buyurun deneyin.
Pantumanı burada mı değiştirelim balık etli deniz kızı?
Soyunma kabinine lütfen.
Yani efendim kızlar resmen ilk görüşte benim için yanık kıvamına gelmişlerdi. Daha sonra...
Kalk lan. Kalksana lan. Kalk lan. Kalksana oğlum. Kalk lan. Abisi müsaade eder misin? Artık sıra bende. Ah ah. Asıl derdin büyüğü de bende. Yiğit yetmezmiş gibi şimdi başıma bir de Sivaslı belası çıktı. Ay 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 ay. İşte böyle Halil kardeşim. Uzun lafın kısası benim bir arkadaşımın başı bayağı belada yani. Başka bir arkadaşım da eski karısının peşinde heder oldu gitti. O da yetmezmiş gibi başka bir arkadaşım da aynı evde kalıyor biliyor musun? Durum karışık yani Halil. Bildiğin gibi değil. Neyse ya senin de kafanı şişirdim kusura bakma.
Abi ben gideyim yavaştan.
Konuşuyorduk ya. Bir çay demleyeyim. Ha? Arkadaşıma konuşmak iyi geliyor biliyor musun? Anlattığı zaman rahatlıyor yani. Şimdi bizim Metin'i biliyorsun. Onunla konuşulmuyor. Hayır anasına bacısına anlatsa ayıp olur. Aynı arkadaş Sezai ile Hilmi ile falan konuşsa bütün mahallenin haberi olur. Ama sen öyle misin? Sen bambaşkasın. Sen anlatsan sana kim inanır ki? Şu tipe bak ya. Kafaya tası koymuş tıraş olmuş. Hayır bir de yakışmış biliyor musun yani? Kuş uçtu baby.
Dama.
Eyvallah Ali abi. Kalkayım ben artık.
Oğlum otur oyunu bitirseydik lan. Daha bir tane dama yaptım.
Abi dama bilmiyorum ben. Hocam zeka oyunlarını yasakladı bana. İşleyen demir bitebilir dedi. Zekamı mümkün olduğunca az kullanmalıymışım ki biriksin de çoğalsın.
Doğru diyorsun. Sen de zeka az olduğu için değerli yani. O zaman şey yaparım. Ben seni tutmayayım.
Ama gitmeden son bir şey söyleyeyim mi sana?
Tabii tabii. Söyle, söyle.
Benim de bir arkadaşım var. Bir kalem tıraşı vardı. Okulda unuttu onu bir gün.
Bir arkadaşım diyorsun çaktırmadan. Helal lan sana Halil. Bozmadın beni.
Sonra kaleminin ucu kırıldı. Kalem tıraş bakındı çevreden. Bulamadı tabii. Eski kalem tıraşı geldi aklına.
Gelir tabii. Gelmez mi? Bir gün kalemimiz kırılır ve aklımıza eski kalem tıraşımız gelir.
Öğrendi ki kalem tıraşını bir arkadaşı almış. Kalemini onunla tıraş ediyormuş. Ama gidip de bu kalem tıraş benim diyememiş.
Demez, diyemez. İş işten geçmiştir artık. Ulvi insan, bitirsene hikayeni. Arkadaşın kalem tıraşına kavuşabilmiş mi? Ne olmuş? Ne olmuş ulvi insan?
Bilmem sonra ben 07 uçları yok diye ikisini de dövdüm. Benim kalemim basmalı, uzaklaştırma verdiler. Ondan okulda değildim, onu diyecektim.
Allah'ım sen Ali Özdemir kulunu bir daha Halil kulundan akıl alacak kadar düşürme ya Rabbi. Amin. Bir de 07 diyor ya. 09 bile değil. Deva bulmaya çalışıyordum derdime ama işte Halil'le derdime deva bulmak, AIDS hastalığına deva bulmak kadar zordu benim için. Bir işim var, şu işimi bir halledeyim, daha sonra devam edeceğim.
Burada da yoklar. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Feyyza, düşündüm de bizim niyetimiz ciddi değil mi? Konuşayım abinlerle, öpeyim ellerini, yapıştırayım alnıma. Çok kızmazlar bence.
Bizim niyetimiz ciddi mi? Kerata! Madem dilimize bu kadar hakimsin, güzel kelimeler biliyorsun da niye kullanmıyorsun? He? Niye kullanmıyorsun? <laughs> Yok yok, önce benim konuşmam lazım. Ama nasıl?
Feyyza, hani işine karışmış gibi olmayayım da ben yaramaz bir çocuktum. Evde yangın falan çıkardığımda babamdan kaçıp annemin yamacına saklanırdım. Sonuçta o bir ana, kas gücü az, az döverdi. Sen de mi öyle yapsan?
Ne yangını lan?
Yangına takıldı. Konu o değil.
He sen aşkımızı yangına benzettin.
Hala yangın diyor.
Ben senin dilini yerim, yerim. İyi anlamda tabii. Ve abimlere söyledikten sonra. Ben en iyisi anama gideyim, anama. Anaları iyidir. Canım anam benim. Hayır ben ona akıl fikir danışmayacağım da kime danışacağım?
E acele edelim o zaman değil mi kartal bulmadan, he?
Alo. Lan oğlum arayan soran yok mu ya? Yoksa Hilmi'den parayı aldınız da dizi yapımcılar gibi içeride tutup değerlendiriyor musunuz?
Yok vallahi. Kedinin yokluğunu anlamadılar galiba.
Oğlum sen manyak mısın? Bunun yokluğu nasıl anlaşılmaz lan? Evde ne varsa yedi, her tarafımı cırmaladı. Sokaktaki tüm kedilere bir tek attı. Kolonya tutuyorum evde kediye. Çabuk olun azıcık ne olur.
Kedi de eğitimliymiş Emrah. Kuma yapıyormuş büyüğünü.
Lan oğlum şantiye mi bura? Burada kum mu var? Her yere yaptı hayvan. Allah aşkına kardeşim. Kemal Paşa'yı yiyen kedi mi olur ya? Bunun kör olması lazımdı. Yedikçe gözü açıldı. Şükriye'nin bütün iç çamaşırlarını parçaladı. Yine benden şüphelenecek. Geçen sefer bahane bulamayıp kedi parçaladı dediydim. Şimdi ne diyeceğim la?
Kediyi gözleri aramadı demek ki. Bak biz bir müddet daha bekleyelim. Dolaşmaya çıktı falan zannediyorlardır.
Oğlum bak. Hilmi'nin muhabbet kuşu varsa bozuşuruz. Muhabbet kuşu güzel ya. Siz bana kediyi itelediniz. Cici kuş. Babacık, babacık, babacım, kapıcı. Oğlum sana demedim mi git başımdan. Yiğit, Şükriye kız sen misin? Gelin alın şunu başımdan sevgili homefriendlerim. Gelin. Bu geliyor hala. Gelme lan. La gelme lan. Lan.
Anacığım benim düğünden kalan altınlarım nerede?
Üst katta çeyiz sandığının dibinde.
Anacığım orada bulamadım. Başka nerede olabilir?
Küçük Sezai'nin beşiğine baktın mı?
Sezai'nin beşiğinde yok. Anacığım gözünü seveyim sen bak yoksa ben medeniyetin beşiğine kadar gideceğim.
Doğru, ben onları bahçeye gömmüştüm kimse bulamasın diye. Bahçede ağacın altında.
Ana ağacın altında da yok. Acaba diyorum sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Aferin. Bak bu da bir başarı. Üçüncü seferde anladın. Tabii dalga geçiyorum evladım. Senin düğününden altın mı kaldı benim şapşal oğlum? Geçen sene nafakayı ödeyemeyince çeyrek altın taktın ya Şükriye'ye.
Aman be! Çirkin bir de espri yapmıştım. Şükriye bak bunu düğün videosu gibi çekiyorum. Yarın bir gün sen de bana nafaka ödemek zorunda kalırsan çeyrek takarsın diye demiştim. Gülmemişti. Benim diyorum acaba sünnetimden kalan altınlar nerede?
Ha, onlar mı? Kilerdeki mercimek çuvalının içinde.
Bu sefer yemedim. Bir kere benim sünnet düğünüm olmadı ki. Altınım olsun.
Öğrenmeye açık bir çocuksun aslında. Zor öğreniyorsun ama öğreniyorsun.
Beykoz Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu toplu düğün şöleninde sünnetim olmuştu. 156 tane gelin ve damat. Bir de ben. Hatırlıyor musun? İnsanların arasına dalmıştın. Biz bu düğünü sünnet düğünü zannettik demiştin. Ortalığı birbirine katmıştın. Belediye başkanı da daha fazla rezillik çıkmasın diye fenli sünnetçi çağırmıştı. <laughs> Ama işte hepsi güzel bir an olarak kaldı değil mi?
Çok güzel anı. Peki sen altınları niye istiyorsun? Ne oldu?
Ya bizim borla çalışan arabanın tamponu yamuldu. Sezai'ye götüreceğim, tamir ettireceğim. Onu da biliyorsun 1000 liralık teminat alıyor önce. Ondan sonra tamir ediyor. Hesap 1000 liradan aşağı çıkarsa da teminattan düşüyor. Böyle değişik taktikler tutturmaya başladı yani. Halı sahacı gibi esnaf oldu adam arkadaş.
Aa, Recai paranın lafını bile etmez. Uzun zamandır ben de görmüyorum. Hadi gidelim, bahane olur.
Anacığım, Sezai dedim ben. Recai demedim ki.
Hani tamam diyecektiniz? Hani Recai ile usulünce görüşürsem kararıma saygı duyacaktınız?
Aman be. Öyle baş başa görüşeceğinize bari bizim yanımızdayken görüşün. Hadi bakalım.
Hadi gidelim Ali. <laughs>
Kolay gelsin. Mabudem, balım, peteğim, çiçeğim, kara dudum, derdim eski ben olsaydım. Ama ben değiştim mabudem. Kelime oyunlarıyla değil, tüm saflığımla, gerçek duygularımla karşındayım. 13-14 anahtarım, egzoz deliğim, fren balata, kaskoya şişirdiğim faturam. Karabatağım, evine dön.
Karabatağım mı? Hiç böyle şeyler söylemezdin sen. Bana bak, boşanacaksın da Halil'i bana kitlemeye mi geldin?
Yok mabudem, evine dön demeye geldim. Gerekirse çocuğuna baba da olurum.
Çocuk senin zaten.
Birbirimizi başarısız girişimlerimizde suçlamayalım. Geleceğe bakalım. Sen bir affet hele beni. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Hatalar yaptım, yapmadım değil. Ama her şeyin farkındayım. Hepsinin farkındayım. Tövbe ettim ben artık.
Ali!
Sezai abi, garson biri karımı göreceğim diye içeri daldı deyince ben de benim manyaklardan biri sandım.
İki tane değil mi senin manyaklar? Ali evlenme teklif etti değil mi Ali sandın?
Güzel soru. Yok ya, yakışıklı olan değil dedi garson da o yüzden. Sezo abi, senin ne işin var burada?
Aileme sahip çıkmaya geldim ama Mabude'yi işe almışsın, dayamışsın özgüveni. Şimdi mecburen yalvarıyorum.
Ha ondan o süslü kelimeler, karabataklar falan.
Ya yok vallahi yok ya. Ama vallahi iyi oldu böyle olması bak. Bana mecbur olduğundan dön istemiyorum Mabudem. Bir şans ver bana, yeniden kazanayım sevgini. Hemen de affetme. Gör yeni halimi, değerlendir. Dart kafanda. Sonra aklına da yatarsa.
Abla, attıralım istiyorsan. Bak ben garsonları bilerek iri yarı seçiyorum benim manyaklardan sonra. Un ufak ettiririm istersen.
Anne ne olur babam geri dönsün. Ben babamsız çok mutsuzum. Ona bir şans daha ver anne. Lan yuh sana. <laughs> Hocam gidiş yoluna puan verirsiniz diye umuyorum. Niyet güzel bence.
İş saati Sezai, iş çıkışı konuşalım. Durumu değerlendiririz.
Sen nasıl istersen. Kalk lan kalk. Oğlum ben sana kaç kere söyledim lan güzel olan anandı diye.
Organizma bunlar. Abla, ne yapacaksın?
Değerlendireceğim. Sonra cevabımı bildireceğim.
Doğru dedin. Soğan senin kafanı açtı galiba. Evet, bir cevap bildirmem lazım Ali'ye.
Evet sayın seyirciler, VTR'lerimizi izledik. Şimdi sözü dünyanın merak ettiği adam Hilmi Kazmıkçı'ya vereceğim. Ama önce reklamlar.
Ne reklamı acaba ya? Sen Büyük Hilmi'nin önüne, sonuna, arasına hangi hakla reklam alıyorsun sen? Sponsorun musun sen benim? Bakayım. Yo, değilsin.
Yayın politikası. Bir de böyle düşün.
Allah Allah.
Ya bırak. Dizilerde de aynen böyle yapıyorsunuz. Önce jenerikten sonra dayıyorsunuz reklamları. Seyirci kaçıyor. Sonra reytingler niye düşük? Niye düşmesin? Sığdırdıklarım.
Abi işler güçler mi? Burası. Allah Allah. Bunları konuşacak zaman mı? Kardeş payı konuşmamızı yapalım, dağılalım artık ya. Yani bu programı, bu canlı yayını cumartesi yapalım dediler. Ben ona bir şey dedim mi? Demedim. Cumartesi bizi kim izler lan?
Nereye bakıyorsun oğlum? Reklamlar var lan şu an.
Ha?
Sonuçta hanımefendi işini yapıyor yani. Ya tekrar merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Saygı duyuyorum. Ay. Eliniz acımasın.
Metin abi! Bizi unutma abi. Yayında bahsedecektin yani.
Oha oğlum ya. Canlı yayında şimdi mafyayı mı övelim yani? Hapis. Ha. Aman be.
Yok ya. Becerebildiğimiz tek şey şarkı söylemek. Ne mafyası, ne zabıtası. Bunu anladık ve bir grup kurduk. Boy band.
Oğlum size kim şarkı söyletir lan?
Ben kirvem ben. Baktım bebeler rezil olacak, kol kanat gerdim. Divrikteki tarlamı satıp albüm çıkarttım biçarelere. Çok satmadım. Ama ekstralara, motivasyon toplantılarına falan gönderiyorum. Bunlara bakıp bakıp dünyada neler varmış ya diye hallerine şükrediyorlar biliyor musun? Kendilerini iyi hissediyorlar, motive oluyorlar. Sıradaki hedefim de şu tombula solo albüm yapmak kardeşim, yes.
Patlatalım mı bir tane?
Zaten Metin abi işareti verince dalacağız biz arkanıza. Şovumuzu yapacağız.
Ne de geç, ne de geç.
Yemin ediyorum ben böyle dokunaklı film daha izlemedim. Petrol bitiyor. Bütün pompacılar işsiz kalıyor. Ben böyle dünyanın, böyle adaletin ta... <laughs> Kız Neşe, az sokul da öpüşüyor gibi yapak da ağladım belli olmasın.
Ya ne diyorsun be manyak? Oy bir şey desene ya, neler diyor baksana.
Bir şey diyen kartal ısırmaz hayatım. Ama kartal ısırmazken daha tehlikeli olabilir. Yer değiştirelim. Gel. Gel buraya.
Ay anam, anam siz çıkıyorsunuz mu? Çünkü bir tek çıktıkları oy der Oğuzhan'a. Ondan daha önce hiç duymadık. <laughs>
Feyzam tamam şey yapmayalım, sonra konuşuruz onu. Turgut abi bir şey söylesene.
Beni karıştırmayın kardeşim.
Turgut sen şimdi neye kızdın? Allah aşkına neye kızdın sen ya? Ya Turgut <laughs> Allah Allah, yıl olmuş 2022. Tadını çıkar be oğlum. Neyin var senin Turgut ya, biraz sakin ol.
Hırbolar. Yıl olmuş 2022, petrol bitmiş, dünyaya huzur ve mutluluk gelmiş ama anahtar işi de bitmiş. Herkes manyetik kart kullanıyor anasını satayım. Çilingir Turgut ne yapsın ha? 2-3 senedir aç bilaç, işinize geldi mi Turgut neyin var? Ebenizin törekesi.
Mahalleli bayağı formunda bugün. Annem nerede?
Reklamlar çıkışı 20 saniye.
Susun, susun. Yengeniz konuşacak. Tahsin, bırakma abinin elini. Tut Sezai'nin elini. Sendeyiz hayatım.
Yok bir şey canım. Biraz susarsanız çocuklarım konuşacak.
Hepimiz sizinle gurur duyuyoruz. Bravo!
Son 10 saniye.
Şerif abi, gittik bunun neresinde söyler misin ha?
Oğlum onlara özgüven yükledim ki konuşurlarken hata yapsınlar. <laughs> Ya böyle itlik mi olur? Yumuşadın sen iyice ya.
Tarık o değil de. Oğlum sen son 7 senede bambaşka biri oldun ya. Bakayım.
Ya.
Vallahi bakacağım dur.
Lütfen sessizlik. Reklamdan çıkış 3 saniye. 3, 2, 1, yayın.
Evet.
Evet Feyyza Hanım. Nereye?
Şu öndeki aracı takip et.
İstanbul otobüsü o Feyyza.
Yok la o kadar değil. 15 liralık takip etsin.
Sana güveniyorum bak, saymıyorum ha.
Anlat bakalım delikanlı. Kızlarla aran nasıl? Var mı bir manita falan ha?
Yok be Feyyza, kim ne yapsın beni?
Seninle yapılacaklarla ilgili 6 cilt kitap yazarım. Hollywood 2 tane üçleme çıkartır içinden Peter Jackson'a çektirir. Öyle fantastik şeyler var ki kafamda. Bir tek o çekebilir, yemin ederim her biri 3 saat sürer. <laughs> Sonra zaten kaç senedir anlamadın ya.
Anlamadım Feyyza.
Diyorum ya galiba biz baş başa kaldık. Ne bileyim bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani var aslında ama bir ara biraz konuşalım istiyorum. Bugün iş yerine gelecektim ben de.
He mi? Sen o zaman indir beni indir. Yazmasın haybeye. Geç kalma bak. Bir de cesaretini topla. Korkma, çekinme hiçbir şeyden. Hayatta her şey insana dair. Tamam mı? Rahat ol. Hadi öptüm. Yani öyle bayramlarda olur ya. Yanak yana, kuru kuru. Dudak bile değmiyor hani. İşte öyle öptüm, anladın mı?
Seyirciler hazır mıyız?